Kıymetli arkadaşlar merhaba. Fen ve Fizik günlüklerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz altın sınıf fen bilgisi dersi olacak. Daha önceki dersimizde güneş sistemini anlatmıştık. Bugünkü dersimiz güneş ve ay tutulması olacak. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Güneş ve ay tutulmalarına baktığımız zaman değerli arkadaşlar, biz bu ünitede güneş ve ay tutulmalarına ayrı ayrı bakacağız. Öncelikle güneş tutulmasına bakalım. Ay dünya etrafında dolanırken bazen güneş ile dünyanın arasına girer. Bu durumda güneş ve ay dünya aynı doğrultu üzerinde ne olacaktır? Meydana gelecektir ve ayın gölgesi dünya üzerine düşecektir. Biz bu olaya güneş tutulmasına adını koyacağız değerli öğrenciler. Zaten animasyonda dikkatli bir şekilde baktığınız zaman güneş ile dünya arasına ay girdiği zaman değerli arkadaşlar ve bu şekilde güneş tutulması meydana gelecektir ve biz bu olaya güneş tutulması diyeceğiz. Şimdi burada dikkatli bir şekilde baktığımız zaman burada asıl anlatılmak neyi biz anlatmak istiyoruz? Şimdi tamamen ortaya daha net çıkacaktır. Güneş, ay ve dünya her ay aynı doğrultuda olmaz. Burası bizim için önemli. Güneş, ay ve dünya her ay aynı doğrultuda meydana gelmez. Bu yüzden güneş tutulması her ay gerçekleşmez. Güneş tutulması dünyanın her yerinden gözlenemez. Çünkü tutulma esnasında ayın gölgesi dünya üzerinde ancak belli bir gölgesi düşer. Tutulma sadece ayın gölgesinin düştüğü bu yerlerde ne olacaktır? Meydana gelecektir. Değerli öğrenciler, burası bizim için çok çok önemli. Yani güneş tutulmasında dünyanın her yerinde biz bu olayı göremeyiz değerli arkadaşlar. Çünkü tutulma esnasında ayın gölgesi dünya üzerinde ancak belli bir gölgeye düşecek. Tutulma sadece ayın gölgesinin düştüğü bu yerlerde ne olacaktır? Meydana gelecektir. Burası bizim için önemli. Burada yine küçük bir farklı bir animasyonumuz var kıymetli arkadaşlar. Şimdi burada güneş ve dünyamız var. Güneş ve dünya arasına ay girmiş. Güneşten gelen ışınlar ay ne yapıyor? Engelliyor ve dünya üzerinde belli bir noktada orada yaşayan insanlar ne yapacaktır? E, güneşi birkaç dakikalığına ne yapacaktır? Göremeyecekler ve halk arasında biz bu olaya ne diyeceğiz? Güneş tutulması diyeceğiz.
Güneş tutulması yeni ay evresinde meydana gelir. Güneş tutulmasını çıplak gözle izlemek göz sağlığımız için tehlikelidir. Özellikle siz bunu çıplak gözle yaparsanız kör olma ihtimali bile yüksektir. Güneş, ay ve dünyanın aynı hizada olduğu ve güneş ile dünyanın arasına ayın girdiği bu olaya biz güneş tutulması dedik. Güneş tutulmasında güneş, dünya ve ayın konumları e, konumlarını biz akılda tutabilmek için kısaca bir kod geliştirmişiz. Gün aydın. Gün aydın kelimesinin baş harflerine baktığınız zaman G güneş demek, A oradaki ay demek, ay demek, sondaki D harfi ise dünyayı temsil ediyor. Yani gün aydın. Gün aydındaki o birkaç önemli kelime, örneğin baştaki G harfi güneşi temsil ediyor. A harfi ayı, D harfi ise dünyayı temsil etmektedir. Yani bu kelimeyi ezberleyerek güneş tutulmasını sıralamasını ne yapabilirsiniz? Ee, güneş ya da dünya ve ayın konumlarını bu şekilde rahatlıkla ezberleyebilirsiniz. Güneş ışınları ayın gölgesi dünya üzerine düştüğü için dünyaya ulaşamaz. Güneş kısa bir süre dünyadan görülemez. Güneş tutulması gündüz ve ayın yeni ay evresinde meydana gelir. Güneş tutulması her ay gerçekleşmez değerli öğrenciler. Yine burada küçük bir farklı bir animasyonumuz var. Güneş tutulması tam ve parçalı güneş tutulması şeklinde gerçekleşebilmekte. Tam güneş tutulmasında ortalık gece gibi kararır, etraf soğur, sokak lambaları yanar, gökyüzünde yıldızlar görülür, tam gölge meydana gelecektir. Parçalı güneş tutulmasında ise güneşin bir kısmı görülür, yarı gölge gerçekleşir. Güneş tutulması olayı ışığın doğrular boyunca yayıldığını ne yapacaktır? Burada görselde bize ispatlayacaktır değerli öğrenciler. Güneş tutulması olayını izlemek için özel üretilmiş gözlükler kullanmalıyız. Güneş tutulma, e, güneş tutulma gözlüğü kullanılması lazım. Güneş tutulmasında doğrudan bakmak e, göz sağlığımızı ne yapacaktır? Tehlikeye sokacaktır. Peki güneş tutulması her ay gerçekleşen bir olay mıdır? Kesinlikle gerçekleşen bir olay değildir değerli öğrenciler. Örneğin tutulma tarihine baktığın zaman her bir tarihte farklı bir yerde meydana gelmiş. Örneğin on beş Şubat iki bin on sekizde Kuzey Amerika'da görülmüş.
on üç Temmuz iki bin on sekizde Güney Avustralya, on bir Ağustos iki bin on sekizde Kuzey Avrupa, altı Ocak iki bin on dokuzda yine Doğu Asya'da, iki Temmuz iki bin on dokuzda Kuzey Amerika'da, yine yirmi Aralık'ta Kuzey Asya, yirmi bir Haziran'da Kuzey Asya'da, on dört Aralık'ta ise Kuzey Amerika'da görülmüş. Yani kısaca güneş tutulması her ay gerçekleşen bir olay değildir. Dünya üzerinde herhangi bir noktada meydana gelebilir. Burası bizim için önemli. Yine güneş tutulmasının modelini bir tekrar bir çizelim. Burası bizim için önemli. Öncelik bir güneş çizelim. Sonra bir dünyamızı çizelim. Sonra ortaya hemen ayımızı alalım. Daha sonra güneşten gelen ışınları doğrusal olarak ne yapalım? Çizelim. Daha sonra güneşten gelen ışınlar ne yapacaktır? Ayın yüzeyine çarpacaktır. Ayın arkasında kalan bölge ise karanlık olacaktır. Ve ayın gölgesi dünya üzerine düşecektir değerli öğrenciler. Ve dünya, dünya üzerinde o noktada, bu siyah olan noktada geçici olarak birkaç dakikalığına güneş tutulması meydana gelecektir. Işınlar oraya ulaşamayacaktır ve orası hafif bir loş ışığı altında ne olacaktır? Kalacaktır. İşte biz bilimsel olarak bu olaya biz güneş tutulması diyeceğiz değerli öğrenciler. Şimdi gelelim ay tutulmasına. Dünya güneş etrafında dönerken bazen güneş ile ay arasına girer. Bu durumda güneş, dünya ve ay aynı doğrultu üzerinde olursa dünyanın gölgesi ayın üzerine düşecektir. Biz bu olaya halk arasında ne diyeceğiz? Ay tutulması adını koyacağız. Zaten animasyonu dikkatli bir şekilde incelediğimizde zaten bunu rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Ay tutulması olayında dünyanın karanlık olan bölgesinden gözlemlenebilir. Yani o esnada geceyi yaşayan insanlar gözlemleyebilecektir. Ay tutulması olayında güneş, dünya ve ay her, her ay aynı doğrultuda olamaz. Bu yüzden ay tutulması her ay asla gerçekleşmez. Burası bizim için çok çok önemli. Şimdi güneş tutulması ve ay tutulmasında benzerliklere bakalım değerli arkadaşlar. Farklara bakalım.
Şimdi güneş tutulması olayında ay dünya ile güneş arasındadır. Ay tutulmasında ise dünya güneş ile ay arasındadır. Yine güneş tutulmasına baktığımız zaman ay güneşe dünyadan daha yakın. Ay tutulmasına baktığımız zaman dünya güneşe aydan daha yakın olacaktır bu durumda. Yine güneş tutulmasında gündüz gözlenecektir. Fakat ay tutulmasında biz gece göreceğiz. E, gündüz asla göremeyiz bu olayı. Güneş tutulmasında ayın yeni ay evresinde meydana gelecek. Ay tutulmasında ise e, değerli öğrenciler dolunay evresinde ne olacaktır? Bu olay meydana gelecektir. Peki ikisinde ortak olan farklar nelerdir? Yani hem güneş tutulmasında hem de ay tutulmasında ortak olan olaylar neler? İkisi de bel, belirli sürelerle gerçekleşen doğa olaylarıdır. Ay, güneş ve dünyanın aynı doğrultuda olması gerekir. İki olay da ışığın doğrusal yolla yayıldığını ne yapacaktır? Ispatlayacaktır ve kanıtlayacaktır değerli öğrenciler. Burası bizim için çok çok önemli. Güneş tutulması, ay tutulması ve aralarında ortak olan bilgi bu şekildedir. Özellikle sorularda, testlerde yüzde yüz bunlar bizim karşımıza çıkacaktır. Ay tutulması modelini çizelim. Öncelikle bir güneş çizeceğiz. Sonra hemen dünyamızı çizeceğiz. Daha sonra ayımızı çizeceğiz. Yani burada güneş ile ay arasına dünya girdiği zaman ay tutulması, güneşle dünya arasına ay girdiği zaman ise e, güneş tutulması meydana gelecektir. Yani eğer dünya ortadaysa ay tutulması, ama ay ortaya girdiği zaman ise biz güneş tutulması diyeceğiz değerli öğrenciler. Özellikle burasını öğrenciler çok çok karıştırıyor. Burayı çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığım zaman, şimdi dünya ortaya girdiği zaman güneşten gelen ışınlar dünyanın bir kısmını aydınlatacak, arka tarafı karanlıkta kalacak. Ve ay da ister istemez dünyanın arka tarafında karanlık yüzünde kaldığı için bu yüzden ne olacaktır? Ay tutulması meydana gelecektir. Karanlık bölgede yaşayan insanlar ayın bu tarafını ne yapacaktır? Karanlık görecektir. Ve böylelikle halk arasında biz bu olaya ne diyeceğiz? Ay tutulması diyeceğiz. Tabii ki bu da kısa süreli için birkaç dakikalığına olacak. Daha sonra tekrar ayın kendi döngüsü ne olacaktır? Meydana gelecektir.
Güneş, dünya ve ay bazen aynı hizada dizilirler. Güneş ile ayın arasına dünya girer. Ay dünyanın gölgesi içine girer ve görünmez olur. Bu olaya biz ay tutulması diyeceğiz. Ay tutulmasında güneş, dünya ve ayın konumlarını akılda tutabilmek için kolayca yine küçük bir kelime şey yapmışız değerli öğrenciler. Aydın gün diyeceğiz. Aydın gün kelimesiyle biz ne yapacağız? Bu olayı kafamızda kodlayacağız. Örneğin buradaki ay, aydın gün. Kıymetli öğrenciler, dikkatli bir şekilde baktığın zaman bu kelimeyle de biz ne yapacağız? Bu olayı aklımızda tutacağız. Yani güneş, dünya, ay. Buradaki ay kelimesi ayı temsil ediyor. Ortadaki D kelimesi dünyayı, G yani günün baş harfi ise güneşi temsil ediyor. Bu kelimeyle biz bu olayı ne yapabiliriz? Akılda tutabiliriz. Sıralamasını ne yapacağız? Karıştırmayacağız. Ay tutulması gece ve ayın dolunay evresinde gerçekleşecek. Fakat her dolunay evresinde ay tutulması olmaz. Kıymetli öğrenciler, burası bizim için önemli. Ay tutulması olayına biz çıplak gözle ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Ama güneş tutulmasına siz çıplak gözle bakamazsınız. Gözleriniz ne olur? Kesinlikle kör olur. Burada küçük bir notumuz var. Ayın dünya etrafındaki dolanma ekseni düzgün olmadığı için her yeni ay evresinde güneş tutulması, her dolunay evresinde ise ay tutulması gerçekleşmez. Ay ve güneş tutulması belli aralıklarla meydana gelen doğa olaylarıdır. Güneş ve ay tutulmaları ışığın doğrusal yayıldığını ne yapar? Ispatlar. Güneş ve ay tutulmaları birer ışık ve gölge olayıdır. Özellikle bu ünitenin amacı, bu, bu, bu yılki yani altın sınıfın bu dersin amacı buradaki üç maddedir. Yani bu olayda, bu konuda bu üç maddeyi bize anlatmaktadırlar. Burasını çok iyi bilmemiz lazım. Yine güneş ve ay tutulması arasındaki farklara bakalım değerli öğrenciler. Şimdi güneş tutulmasında dikkatli bir şekilde baktığınız zaman güneşle dünya arasına ay girdiği zaman bu olay meydana gelecektir. Ay ne yapacaktır? Güneşin ışığını engelleyecek ve dünyaya ulaşamayacak. Dünyanın belli bir noktasına olacaktır. Kısa süreliğine karanlık altında kalacaktır. Ve biz bu olaya güneş tutulması diyeceğiz. Ay tutulmasında ise değerli arkadaşlar, yani güneşle ay arasına kim girecek? Dünya girecektir. Güneş ile ay arasına dünya girecektir. Güneş ışığını dünya engelleyecek.
Dünyanın karanlık gölgesinin altında dikkatli bir şekilde baktığın zaman dünyanın bir kısmı aydınlık, diğer arka tarafı karanlık olacak. Bu karanlık evresinde ne olacaktır? Ay bu evren içinde olacaktır. Daha sonra dünyanın bu karanlık bölgesinde yaşayan insanlar ayı ne yapacaktır? Ee, karanlık olarak ne yapacaktır? Görecekler. Biz bu şekilde ne yapacağız? Ay tutulması adını koyacağız. Peki yine genel olarak benzerlik ve farklara bakalım. Burası bizim için çok çok önemli. Ay güneşe daha yakındır. Ayın gölgesi dünyaya düşer, dünya karanlıkta kalır. Bir gölge olayıdır. Işığın doğrular boyunca yayıldığını gösteren doğa olayıdır. Belli sürelerde tekrar eder. Peki ay tutulmasına bakalım. Dünya güneşe daha yakındır. Dünyanın gölgesi ayın karanlıkta, yani dünyanın gölgesi ayı karanlıkta bırakır. Bir gölge olayıdır. Işığın doğrular boyunca yayıldığını gösteren bir doğa olayı belirli sürelerde tekrar eder. Ama her ay meydana gelmez. Burası bizim için önemli. Yine burada evde de kendiniz bu etkinliği yapabilirsiniz değerli öğrenciler. Bir plastik tabakla, küçük bir tahta parçasıyla, renkli kağıtlarla e, güneş tutulması ve ay tutulması olayını bu şekilde ne yapabilirsiniz? Modellemesini yapabilirsiniz. Sınıfınızda, evinizde bu şekilde eğlenceli bir şekilde bu deneyi yapabilirsiniz kıymetli öğrenciler. Peki bu üniteyle ilgili genel değerlendirme sorularına bakalım. Birkaç soru çözelim, konumuzu pekiştirelim. Güneş tutulması ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Dünyanın sadece bir kısmında görülür. Dünya güneş ile ay arasındadır. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığımız zaman ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. Doğru. Dünyanın sadece bir kısmında görülür. Evet. Fakat dünya güneş ile ay arasındadır. Kıymetli arkadaşlar, bu kesinlikle yanlış. Güneş tutulmasında ay dünya güneş ile arasına giriyordu. Üçüncü yargımız kesinlikle yanlış. Doğru cevap ne olacaktır? bir ve iki olacaktır. Kerem ay tutulması ile ilgili bir ödev hazırlamış. Güneş, ay ve dünyayı şekildeki sıraya göre yerleştirmiştir. Kerem'in sınıf arkadaşları ödevle ilgili şu yorumlara şu yorumlarda bulunmuş. Buna göre hangi öğrencinin yorumu doğrudur? İlker demiş ki dünya ile ay yer değiştirirse doğru olur.
Şimdi burada ay tutulmasını ön, e, inceleyeceği için o zaman güneş, ay ile güneş arasında dünyanın girmesi lazım. O zaman İlker burada doğru cevaplamış. Fakat Emre'ye bakalım. Güneş ile ay yer değiştirse doğru olur, yanlış. Emrah demiş doğrudur, hiçbir değişiklik yapılmamalıdır. Bu da yanlış. Kore'ye baktığım zaman güneş daima ay ile dünya arasında olmalıdır. Bu da yanlış. O zaman burada ay tutulması olayında değerli öğrenciler güneş ile ay arasında dünya girmesi lazım. Yani İlker'in cevabı ne olacaktır? Doğru cevap olacaktır. Yine buradaki sorumuza bakalım. Güneş tutulması olayını posterlerle göstermek isteyen bir öğrenci şekilde verilen güneş, ay ve dünya resimlerini hangi sıraya göre yerleştirmelidir? Burada güneş tutulması olayını biz inceleyeceğiz. O zaman dikkatli bir şekilde baktığım zaman iki, üç, bir olması lazım. Yani güneş, ay, dünya. Yani güneş ile dünya arasına ay girdiği zaman güneş tutulması meydana gelecektir. Doğru cevap D şıkkı olacaktır. Peki bu sorumuza bakalım. Ay tutulması ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Güneş, dünya ve ayın doğrultusundadır. Evet. Güneş ışık kaynağı, dünya opak maddedir. Evet. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Ay tutulmasında dünyanın gölgesi ay, ayın üzerine düşüyordu. İki kesinlikle yanlış. Doğru cevap ne olacaktır? bir ve üç olacaktır değerli öğrenciler. Peki son sorumuza bakalım. Şekilde ayın dünya çevresindeki yörünge hareketi verilmiş. Buna göre ayın hangi noktaya gelirse güneş tutulması gerçekleşir. Şimdi dikkatli bir şekilde baktığınız zaman burada güneş tutulmasını bizden istiyor. O zaman ay K noktasına geldiği zaman güneş, ay, dünya. O zaman güneşle dünya arasında K noktasında ay buraya gelirse kesinlikle güneş tutulması meydana gelecektir. Fakat ay M noktasına geldiği zaman da ay tutulması meydana gelecektir. Fakat soruda bize ne istemiş? Güneş tutulmasını istemiştir. Doğru cevap ne olacaktır? A şıkkı olacaktır. Kıymetli öğrenciler, dersimiz buraya kadar inşallah verimli olmuştur. Tekrar videoyu durdurup önemli olan noktaları not alabilirsiniz. Şimdiden herkese başarılar diliyorum.